Saklambaç oynayacağız.
Tamam, oynayalım. Hadi ben sayayım, sen saklan.
Tamam.
Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkama, önüme saklanan ebe. Acaba Şura nereye saklandı? Burada mı acaba Şura? Bakak bakalım. Şura nerede? Allah Allah. Şura'yı göremiyorum. Nereye saklanmış acaba? Şu ağaçtan arkasına mı saklandı acaba? Hmm, burada yok. Burada da yok. Aha, gördüm. Sobeleyeceğim Şura'yı. Önce ben sobeleyeceğim.
Sobe, sobe, sobe.
Evet, sen say, ben saklanayım bu sefer.
Nereye saklanayım?
Nereye saklanayım?
Tamam, sen istiyorsun.
Say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üç. Saklanmaya ebe. Saklama ebe. Saklanma, saklama ebe. Baba!
Buradayım.
Baba!
Sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Tamam, ben sayıyorum, sen saklan o zaman.
Nereye saklanayım?
Ağacın arkasına saklan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkama, önüme saklanan eve. Acaba Şura niye saklandı? Aha, buradaymış.
Şöyle, şöyle, şöyle. Hadi sen.
Ben mi sayayım? Tamam, ben sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkama, önüme saklanan ebe. Evet, Şura nereye saklandı acaba? Ağacın arkasına bakın bakalım, burada mı? Evet, burada yok. Acaba buraya mı saklandı? Bakalım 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 nereye saklandı acaba? Şura neredesin? Aha, Şura buradaymış.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Şöbe, şöbe.
Ne yapalım? Yeter mi? Oynayacağız. Evet. Şura yakalayacağım. Kaçma. Kaçma Şura. Yakalayacağım seni. Kaçma. Kaçma. Yakaladım ha. Yakaladım ha. Kaçma. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Oh, çok hızlı koşuyor. Ay, yakaladım. <laughs>
Babacığım hadi tamam.
Kaçma. Evet, tokası düşüyor Şura'nın. Tokasını alalım. Evet. Kaçma, yakalayacağım seni. Kaçma kız.
Babacığım.
Babacığım. Yakalayacağım seni. Çok hızlı kaçıyor ya bu kız ya. Kaçma. <laughs> Babacığım.
Baba saklambaç oynayalım şimdi de.
Saklambaç mı oynayalım? Oynadık ya saklambaç.
Tamam.